Meher, sarı gömleğimi gördün mü? Hey Sarabjit. Meher'inin olmadığını unuttun ha? Nerede? Vay canına. Ömrün uzun olacak.
Nasıl?
Yani az önce ben...
Neden söylemiyorsun Sarabjit? Desene Meher seni özlüyorum diye.
Öyle değil. Bence sen özledin. Bu yüzden bu saatte aradın.
Hepsini unut. Şimdi hemen çıkıp buraya gel.
Beni özlediğin için görmeden edemiyorsun.
Sarabjit, hemen buraya gelmen için tam olarak 35 dakikan var. Saat şu an kaç?
10. Neden?
Yani saat tam 10.40'da evin dışında buluşalım.
Kabul edildi. Hey Meher, söylesene sarı gömleğimi nereye kaldırdın acaba?
Dolabının ikinci rafının üçüncü bölümüne bak.
Pekala, tamamdır.
Çabuk gel, bekliyorum.
Tamam, hoşça kal.
Hızlı gidelim.
Ama nereye? Meher sen iyi misin?
Beni anlayamazsın.
Sen söyle.
Sarabjit, dondurma yemek istiyorum ama hemen yemeliyim. Gidelim lütfen.
Tamam, nasıl istersen. Meher söylesene neredeyiz?
Dur, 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 dur. Buldum.
Getiriyorum.
Aa, hayır Sarabjit, ben de seninle geleyim. Bilirsin açık havada dondurma yemek harikadır. Hadi.
Tamam maymun. Gel.
Bayım. Dondurma lütfen, çok acil. Sarabjit, hiç hamile oldun mu? Beni anlayamazsın. Canım dondurma istiyor.
Aa, üzgünüm. Eridi.
Anneciğim 2000'in var mı?
2000 rupi mi? Para basma makinem mi var? Ne zannediyorsun ama onun yerine bir tokat atayım.
Aa, anneciğim lütfen 2000 rupi ver. Bu çok acil.
Sen ne dedin? Çok mu acil? <laughs> Çok önemli, çok acil. Acaba niçin?
Ha.
Hey bak, Rana bu yalansa seni affetmem.
Anneciğim doğruyu söylesen bile vuruyorsun zaten. Lütfen bana para ver lütfen.
Önce telefon.
Hadi lütfen.
Ver, ver şunu. Önce telefonunu ver.
Önce paramı ver.
Önce telefon.
Telefon yok.
Hey, neden gömleğimi giydin? Gözlüğümü de almışsın.
Aa, Bitu. Bazı acil işlerim var. Lütfen Bitu.
Sabah sabah ne acil işin olabilir? Çıkart onu. Çıkart.
Gelince zaten vereceğim.
Hayır, hemen şimdi çıkart onu. O benim, bana sormadan giyemezsin, tamam mı?
Dur, dur lütfen bak sen benim abimsin.
Hadi, hadi.
Ver şu telefonumu.
Gelince vereceğim dedim ya.
Çıkart dedim.
Alo, Kulvant Kaur Dilon, Atari'nin muhtarı konuşuyor.
Hemen onu çıkar.
Günaydın bayan. Size Delhi şubemizden ulaşıyorum. Çekilişte birinci oldunuz.
Demek banka çekilişinde birinci oldum, öyle mi? Peki ödülünüz nedir?
25.000 rupi.
Pardon. Ne kadar dedin?
25.000 rupi.
25 bin mi? Peki 25 bin nerede, ne zaman alabilirim?
Bu hafta hesabınıza 25.000 rupi ödülünüzü aktaracağım.
Oh harika harika.
Ama bayan, bunun için bilgilerinizi kontrol etmem gerekiyor. Tam adınız nedir?
Ben Kulvant Kaur Dilon, Atari'nin muhtarı.
Bayan, numarayı söyler misiniz?
Aa, tabii tabii söylerim. Siz not edin. 000210.
Bayan, kredi kartı numaranız?
Siz not edin, hemen söylüyorum.
Rana, bu benim yeni gömleğim.
Geri vereceğim dedim sana. Dur lütfen geri vereceğim.
Sana çıkar dedim, hadi.
Susun haydutlar. Önemli bir görüşmedeyim burada.
Anne lütfen bana para ver.
Al şunu da kaybol. Tamam, söylüyorum.
Bu arada gerçekten önemli bir çağrı olmalı. Hemen bana çıkarıp 5000 rupi verdi. Neyse bu iyi oldu.
Üzgünüm Sarabjot abi. Bu arkadaşım Ananya'nın bugün doğum günü. Ben de onunla buluşacağım.
Tamam. Arvind, Gini'yi istediği yere bırak.
Efendim.
Aa, hayır, ben taksi ayarladım. Yalnız giderim, merak etme.
Buna gerek yok. Yeterince araba var. Israr etme. Arvind bırakır. Hadi.
Peki, tamam abi.
Baba, baba, baba. Bugün okula giderken beslenme çantası götürmeyeceğim.
Neden canım?
Çünkü Meher annem Param için artık okula beslenme çantası gönderiyor.
Vay canına. Demek artık Meher annenin yaptığı o gözlemeleri yiyeceksin. Canım, bir şey kalırsa babana da getir.
Sarap, neden Meher'i boş yere yordunuz? Evde çok çalışanımız var. Param için yemek hazırlarlar.
Sorun değil. Çalışanlar bir anne kadar güzel yemek yapamaz.
Öyle mi? Menüde neler var? Yemeğin burada mı hazırlansın yoksa Atari'den mi gelsin?
<laughs> Hayır, hayır burada.
Hoşça kal baba, hoşça kal hala.
Güle güle.
Güle güle.
Teşekkür ederim. Son bir şey daha. Telefonunuza bir OTP gelmiş olmalı. Lütfen onu söyleyin bize.
O tepe tepe tepe. O bahsettiğin o tepe tepe te ne?
Dostum, sanırım o okuma yazma bilmiyor. Bak nasıl kandıracağım onu.
Alo?
Bayan, şimdi 4 haneli bir şifre gelmiş olacak. Lütfen onu söyleyin, olur mu?
OTP numarası.
Abi, çocuklara yemek hazırladım. Bunları okula götür. Ve bir de lütfen çabuk gel. Sarabjit yemeğe davet etti. Dolly teyze konuşma yapacak.
Peki not edin. 155584. CVV ne? Aa tamam. Kartın arkasında yazan şey. Söylüyorum. Yazın 0, 0 ve 7.
Alo?
Ne yapıyorsun?
Ne oldu abla?
Annem kart bilgilerini biriyle paylaştı.
Oh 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 canım. 25.000 rupi ödül kazandım.
Bu bilgileri kimseyle paylaşmamalısın.
Endişelenmeye gerek yok. Ona kartı vermedim ki numarayı söyledim. Öndeki numarayı ve arkadaki numarayı.
Ah tanrım.
Oo, neden bunu kafana takıyorsun? Numarayı paylaştım. Hesabıma 25.000 rupi yatıracaklar. Şimdi kimi arıyorsun acaba?
Banka personelini. Kartı hemen kapattıracağım.
Aa, bak bak bir mesaj gelmiş. Hem de 25.000 rupilik bir mesaj. Ah ah. Ah, burada burada. O burada. 25.000 burada. 25.000.
Ne oldu?
25.000.
Ah canım bak gördün mü hesabıma 25.000 yatırıldı.
Ne oldu Meher?
Para çektiler.
Ne?
Bakayım.
Ne?
O annemin hesap bakiyesi 5 rupi.
5 rupi mi?
İnsanlar sabah sabah neden burada ki? Hapşı! Üzgünüm, üzgünüm. Ben Çin'den döndüğümden beri sürekli böyle hapşırıyorum da biraz ateşim de var. Bayım, lütfen ateşime bakabilir misiniz? Hapş!
Birkaç fotoğraf var. Onlara bir de sen bak hadi.
Tamam Tarkaş, söylesene poster için hangi fotoğrafı kullanmalıyız?
Bence bu güzel gibi.
Güzel. Teyzeme de bir soralım.
Tabii.
Eğer parayı yarına kadar göndermezsen o güzel evine gelirim.
Teyze, telefonu açsana.
Aa, hayır canım, bu bankadan arayıp duruyorlar. Zaten sabahtan beri çok aradılar. Aa, çok sinirliyim, yüzlerine kapatıyorum, yine de arıyorlar. <laughs>
Aa, teyze, bak. İkimiz de poster için bu fotoğrafı seçtik. Güzel mi?
Aa, güzel güzel oğlum. Ama söylesene bu programı yarın falan ayarlayamaz mıyız? Yani bugün biraz halsizim de yani
Ne oldu teyze? Sen iyi misin? Tarkaş, Doktor Ponam'ı ara.
Aa, hayır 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 Sarap, onu aramana gerek yok. Sadece biraz başım ağrıyor. Bu yüzden ben en iyisi odama gidip biraz istirahat edeyim. Misafirler gelince beni çağırabilir misin?
Tamam.
<laughs>
Arvin?
Buyurun efendim.
Gelmişsin. Gini nerede?
Bayan Gini yarı yolda indi. Taksiye binip gitti.
Nereye?
Bilmiyorum.
Öyle mi? Tamam.
Peki efendim.
Gel Tarkaş.
Aa, tamam.
Gelmişsin.
Gini.
Ama Rana, hani bugün kulüpte buluşacaktık?
Ah, <laughs> burası bir kulüp bak. Kahkaha kulübü.
Ne?
Yani şöyle düşün. Burası bizim için güvenli. Biliyorsun bu kulübe ikimizin de tanıdığı kişiler asla gelmez.
Senin için bir şey ayarladım.
Ne aldın?
Saat.
Müthiş. Teşekkür ederim Gini. Beni de Kanada'ya götürsene. Ve bir de sen neden Hindistan'a geldin?
Aslında oraya hala ısınamadım. Ve buraya gelmek istedim.
Peki.
Ben aslında hamileyim ve buraya geldim.
Bendeki şansa bak.
Ne oldu? Senin için sorun olmaz değil mi?
Aa, <laughs> hayır, sorun olmaz. Erkek arkadaşın dönerse o zaman ne olacak? Ama Gini, beni hiçbir zaman bırakma. Ben sensiz yaşayamam. Seni seviyorum Gini.
Ben de seni seviyorum Rana.
Bayım biz sadece...
Affedersiniz, neler oluyor?
Karakola gelin. Ben size yolda anlatırım.
İyi ama biz şimdi ne yaptık?
Ah, 25.000 rupim beni dolandırdılar. Ah, paralarım gitti.
Anneciğim biraz su iç.
Su falan istemiyorum. Bana paramı geri verin, onu istiyorum.
Abi, banka veya kredi kartı bilgilerini kesinlikle kimseyle paylaşmamalısın. Özellikle güvenlik kodunu.
Dolandırıcılık vakaları artıyor. Bu adamlar her yerdeler. Ülkede, şehirde, herhangi bir yerde ucuz bir cep telefonu alıyorlar ve sahte adresten sim kartı alıp masum insanların parasını hesaptan çekiyorlar. Kartı ve telefonu imha ediyorlar ve biz de onları takip etmeye çalışıyoruz.
Siz hiç merak etmeyin. Bütün birimler çalışıyor. Yakında balık ağa takılır.
Tüm bunlar umurumda değil. Sen ne balığından bahsediyorsun? Paramı çaldılar diyorum. Beni iyi dinle. Eğer paramı onlardan geri alamazsan seni buradan sürdürürüm.
Böyle konuşmayın. Ben bir polisim. Söz bulacağız.
Hey! Ben Atari'nin muhtarıyım. Bana sadece söz vermen yetmez. Ben hemen paramı geri istiyorum.
Telefonda bilgileri verirken bize mi sordunuz?
Benimle sakın tartışma.
Abi, lütfen onu dışarı çıkar. Ben konuşurum.
Anneciğim gel hadi.
Tamam tamam, bırak beni. Bak sana diyorum hemen. Şimdi paramı istiyorum. Beni anladın mı?
Abi.
Hanımefendi.
Anneciğim lütfen hadi.
Tamam tamam, hadi şimdi konuş onunla.
Bunu yapamazsınız.
Gini?
Alo.
Gini? Neredesin?
Ananya'nın doğum günündeyim abla. Ne oldu?
Aa, hayır ben... Neyse. Görüşürüz.
Müfettiş bu dosyayı siber suçlara verdi. Bir kanıt bulurlarsa bize haber verilecek.
Kanıtı boş ver şimdi. Ben 25 binimi geri istiyorum.
Alacaksın anne.
Abi, Sarapcitler bizi bekliyor. Gidelim mi?
Evet Meher, hadi gidelim. Anne merak etme. Tamam mı? Bak Meher... Meher, ne oldu?
Sarap, başlayalım mı?
Abla, Meher gelsin.
Sarap, onun yüzünden politikacıların beklemesine izin veremeyiz.
Evet ama birazdan gelirler.
Neden anlamıyorsun? Her an yanında olması mümkün değil. Bak, Meher'in durumu belli. 2 ay sonra doğum yapacak. Bu kadar fiziksel ve zihinsel strese dayanamaz. Hadi anlamaya çalış. Onu bu kadar yormamalısın.
Sarapcit. Üzgünüm, biraz geciktik.
Hoş geldin. Merhaba abi.
Nasılsın?
Merhaba anne.
Ah sağ ol oğlum.
Başlayalım mı?
Evet tabii. Gel Meher.
Caga. İşte buna tam bir şanssızlık denir. Hem vekilliği hem de paramı kaybettim.
Sorun değil anne, hadi. Sorun değil.
Merhaba dostlarım. Pencap Partisi Ateri adayımız Bay Caga hepinizin bildiği gibi adaylıktan geri çekildi. Şimdi yeni adayımızı açıklıyorum. Dolly Şergil.
Teşekkürler.
Şimdi bize bir şeyler demelisin. Duygularını ve düşüncelerini alalım. Lütfen teyze, gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.